Ki bunlar evet gerçekten gereklidir. Ama bunların gerekliliği ancak bir olay olduğu zaman gündeme gelir. Örneğin Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı, değil mi? Tatbikatlarıyla, ondan sonra radyolarıyla, yaptıkları faaliyetlerle her zaman her daim bir depreme, bir doğal afete, herhangi bir durumda hazır olduklarını gösteriyorlar bize. Deprem oldu mu? Yok. Herhangi bir doğal afet oldu mu? Yok. Ama biz biliyoruz ki vatandaş olarak herhangi bir şey olur ise böyle bir teşkilat var ve böyle bir teşkilat bizi enkazın altından çıkaracak, bize yardımcı olacak. Bunun için eğitilmiş personeli, teçhizatı, aracı var diyoruz. Şimdi biz diyebilir miyiz yani evet Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı gereksiz bir kurum? Diyemeyiz. O sınırda nöbet tutan asker için de aynısını söyleyemeyiz. Ona o moral hizmetini veren kantini de kaçakçılıkla dolayısıyla suçlayamayız. Veya yasa dışı satış yapıyor diyemeyiz.
Evet. Tabii şu da var aslında, siz de gözlemlemişsinizdir belki de. Genelde işte bazı kantin kartı çıkartan birçok vatandaş var. İşte ben şunun ahbabıyım, şu polisin, şu askerin, işte eşiyim, dostuyum diyenler bu hizmetten yararlanıyorlar. Ama şu da var, ortada bir rekabet sorunu var. Marketçiler Birliği de buna istinaden böyle bir açıklama yapmış olamaz mı diye sormak istiyorum. Ve sizce bu sorun nasıl giderilmeli? Yani bu giderilmesi için mesela Marketler Birliği iddiasını bugün biz konuşuyoruz ama hemen şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Yani askeri kantine satılan ürünler ihale usulüyle mi? Oraya fiyat nasıl konuluyor? Hangi ürünler ihaleye çıkılıyor? Var mı bunun ihalesi? Bunu mu acaba hani açıklamaya çalışıyorlar?
Şimdi askeri kantinlere baktığınız zaman
En uygun ürün hangi, nasıl tercih ediliyor şeklinde.
bunların kendi yönetmeliği mevcut.
Mutlaka yönetmelikleri vardır yani bununla ilgili.
Evet, yönetmeliklerinde de şu geçiyor. Daha çok bulunan bölgedeki tedarikçilerden hizmet satın alıyorlar ve mal, evet, yerel tedarikçilerden mal alıyorlar.
Yerli tedarikçiler.
Ancak uygun kalitede ve uygun fiyatta bulamadıkları ürünleri veya göreve münhasır ürünleri, askeri ürünler, örneğin kılık, kıyafet, şapka, rütbe, bunları Türkiye'den gayet doğal getirtebilirler. Bunu zaten üniversite de yapıyor, turizmci de yapıyor, herkes yapıyor. Burada marketçinin zaten yerel pazardan aldığı toptancıdan askeri kantinde alıyor. Yani zannediyor musunuz ki bunların kolası Türkiye'den geliyor? Bunların bisküvisi Türkiye'den geliyor. Hiç alakası yok. Hepsi yerel pazardan baktığınız zaman muhtelif olan firmaların temsilcileri var askeri kantinlerin içinde. Ve bunların mal alım usulleri çok net ve berraktır.
Ve bunlar her zaman her yıl değişirler ve denetime tabi tutulurlar. Yani bunu yaparken de mutlaka o denetimden geçmeleri gerekiyor. Saymanlık görevlileri geliyor, Sayıştay tarafından denetleniyorlar. Kendi özel müfettişleri var. Bunların hepsinin denetimleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir şey yapmaları zaten söz konusu olamaz.
Şimdi siz tabii daha iyi hatırlarsınız, işin içindesiniz çünkü gözlem yapıyorsunuz.
Evet.
Mesela çok yakın bir tarihte şöyle iddialar da gündeme gelmişti. İşte mesela bir içecek ürünü diyelim.
Evet.
Reklama girecek ama söyleyelim şimdi çok rahat anlaşılsın diye.
Tamam.
Mesela bir Pepsi.
Hı hı.
Şimdi kampanya yapılır değil mi? Zaman zaman bunların kampanya fiyatları falan olur.
Evet.
Reklama girecek ama mesela kalite aynı. Büyük zincir mağazaları da bu kampanyaların içerisindedir. Yani şimdi iddia şuydu, X bir market olsun bu da.
Hı hı.
İşte bu markette bazı ürünler asgari kantinin satışına sunuluyor. Ama düşük kalitede işte hellim ya da işte Pepsi gibi şeyler, içecek, yiyecekler.
Evet.
Geçmişte bu iddialar da çok sıkıntı verici boyutlara varmıştı gerçekten.
İspatlanmış mı iddia?
Bu iddia hiçbir zaman ispatlanmadı.
Mahkemeye taşınmış mı?
Yargıya da taşınmadı. Ama sadece iddia olarak kaldı diyelim.
Yargıya da taşınmadı. Ama işte onu söylüyorum. İddiada bulunanlar madem bu konuda çok ısrarlı ve ellerinde bunun delili var ise mahkemeye başvurmaları gerekiyor. Çünkü mahkemeye başvurmadıkları takdirde söyledikleri sadece iddiadan muhtelif olur. O yüzden ama şunu söyleyeyim, bu iddialarda spesifik herhangi bir tutarlılığı olmayan açıklamalar yapıldığı takdirde karşı tarafta eğer mahkemeye başvurur ise bu iddiaları yapanlar bu söylediklerini ispatlamakla mükellef kalırlar bu sefer. Hukuk öyle diyor. Dolayısıyla bunları da ispat edemezlerse eğer çok büyük sıkıntı yaşarlar. Çünkü gümrükçülerimizi biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi gümrükçülerimiz çok başarılı operasyonlar yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Cep telefonu yakalıyorlar. Öyle değil mi? Kaçak Rum tarafından bu tarafa gelen sebzeleri yakalıyorlar. Meyve yakalıyorlar. Öyle değil mi? Birçok ürün, sigara gibi sigara kaçakçılığını tespit ediyorlar. Bunlar ama yerel pazarda kime geliyor? Marketlere gelmiyor mu? Kim bunları satacak? Marketlere de geliyor belki de. Peki kendi üyeleri arasında herkes çok mu temiz? Herkes çok mu rekabete açık?
Yani askeri kantinlerden bir de alışveriş yapmak isteyen sivil vatandaş.
Buradan ne gibi mesaj vereceksiniz onlara?
Şöyle sivil vatandaş bunu deneyebilir. Buradan faydalanacak olan insanlar bellidir ama şimdi bir şekilde vatandaş olarak siz askeri kantinden alışveriş yapmaya çalışıyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Askeri kantinin ucuzluğu mudur?
Ucuzludur tabii, ekonomiktir. Değil mi?
Ekonomiktir değil mi?
Evet.
Yani ekonomiktir. Peki
Diğer marketlere göre daha ucuzsa niye vatandaş cebini düşünmesin?
bu ekonomik, şimdi şöyle, bu ekonomik bozukluğun sorumlusu asker midir?
Değil mi?
Asker midir? Yani ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntısının sorumlusu asker midir? Değildir değil mi? Kimdir? Kimdir? Ülkeyi yönetenler, bizler, hepimiz. Öyle değil mi? Marketçiler Birliği niçin onlara hesap sormuyor? Veya ben yine bir şey söyleyeceğim. Bir vatandaşın askeri marketi seçmesinin bir sebebi de o marketin ucuz olması olmayabilir. Kantinin ucuz olması olmayabilir. Belki yanda bulunan başka bir süpermarkette geçmiş tarihli ürün satılıyor. Belki marketçinin hal hareket tavrı müşterinin hoşuna gitmiyor. Belki düzeni hoşuna gitmiyor. Sadece sebep şey olmayabilir. Yani buradaki ürünlerin,
Ama tabii birinci sebep ekonomik olduğu için, ucuz olduğu için orayı tercih ediyordur mutlaka.
biz öyle düşünüyoruz. Ama ben şöyle söyleyeyim size. Buradan faydalanan insanlar, buradan faydalanmaya çalışan insanları ben şimdi o
O halde rekabeti eşit düzeye mi getirmek gerekir? Yani bunlar tabii
askerlerin zaten herkese satış yapmadığını biliyorum. Evet, belki 2-3 kantin bu Marketçiler Birliği'nin gündemindedir. Yakın olan kendi marketlerine ait bazı marketlere evet sivil vatandaş giriyor olabilir. Ama dediğim gibi bu kantinler erbaş ere, astsubaya, uzman erbaşlara, subayların ailelerine, şehit, gazi, malul ve yakınlarına, bunlar sivil insanlar, dikkatinizi çekerim. Bu insanların bakmakla mükellef olduğu insanlar, bunları kapıda ayırmak zordur. Yaşlı teyze geliyor şimdi.
kimlik ki
Şunu diyebilir misiniz? Hayır, ben seni almam etmem ama benim kocam TMT'de şehit oldu, şu oldu, bu oldu dediği zaman şey yapabilir misiniz? Bunu ayırt edebilir misiniz?
kartı yok mu onu tanımlayacak bir kartı?
İşte kartı vardır veya kartımı unuttum dedi. Yani şimdi bazı şeyler vardır ki,
Ya burada hoşgörüsü olması gerekiyor değil mi?
yani bazı şeylerde, yani tabii ben bunun kontrolünün asker tarafından sağlandığını düşünüyorum.
Yani inisiyatif ele alması gerekiyor bir şey.
Bunun tedbirini alıyorlar. Herkese kart vermediklerini de biliyorum. Eskiden evet olmuş olabilir ama şu anda ben yani 600-700'ün üzerinde kart sahibi olmadığını biliyorum ben. Dolayısıyla buradan yararlanan insanlar sınırlı zaten. Ama Benim yine söylediğim şey şu, evet eleştirebilirsiniz. Orada bazı sıkıntılar olabilir, rekabetle ilgili sorun olabilir. Hepsine eyvallah. Ama devlet eliyle bunlar kaçakçılık yapıyor, yaptıkları satışlar yasal değil denmez buna. Buna bu şekilde yaklaşım sergilemek çok bence yanlıştır. Çünkü ben şunu da söylüyorum, sadece 2-3 marketten veya askeri kantinden ibaret değil bu ülke. Sen şimdi şöyle de düşünebilirsin. Havaalanına geliyor mesela çocuklar. Türkiye'den askere katılacak veya Girne Limanı'na geliyor. Çocuklar bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Bir kere bunlarla ilgilenen hiç kimse yok.
Evet.
Zorla ondan sonra bir şekilde yolunu buluyor, taksiye soruyor. Taksiler bile bu çocukların görev yapacakları yerleri bilmiyorlar.
Hı hı.
Ve bu çocuklar görev sahalarına giriyorlar, karakollarına giriyorlar, birliklerine katılıyorlar. Bir ay, iki ay, ayda bir kere, iki kere izne çıkıyorlar. Yani bunların bir kere ailelerle birlikte ülke ekonomisine katkısını düşünün.
Hı hı.
Katkısı yok mu KKTC'ye bu çocukların? Üstelik bizim temas hattında sınırlarımızı koruyorlar. Rahat burada değil mi? Yayın yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra herkes işletme sahibi.
Şeffaf bir şey. Hı hı.
Kolay mı? Karşında Rum mevzisi varken in geçmez, cin geçmez yerde sabaha kadar durup ondan sonra tekrar oturup, evet bazı arkadaşlar, bazı vatandaşlar bunu çok gerekli görmeyebilir. Askerler gitsin, işimiz yok. Peki onu söyleyen arkadaş sınırda bizim yerimize nöbet tutacak mı? Bu çocukların yerine nöbet tutacak mı? Bekleyecekler mi bu iki bayrağın altında bu vatanı? Bu toprağı savunacaklar mı? Eğer savunacaklarsa evet, Türk Silahlı Kuvvetleri ve birlikleri gitsin derim. Ama ben öyle olmayacağını biliyorum.
Hı hı. Peki şu pencereden baksak, bilmiyorum benimle aynı fikirde olur musunuz olmaz mısınız onu bilmiyorum ama şimdi Marketçiler Birliği'nin yaptığı bu açıklama sizin baştan dediğiniz gibi hani öyle yenir yutulur cinsten bir açıklama değil.
Hı hı.
Yani apaçık bir suçlama var burada.
Evet.
Belki kendilerine göre haklılık payları vardır ki siz bu iddiaları çürüten açıklama yaptınız. Peki askeri otorite çıkıp da tatmin edici bir açıklama yapmış olsa, yani bu sizin bildiğiniz gibi değil, bu budur. Hani tatmin edici bir açıklama yapsa sorun kendiliğinden ortadan kalkmış olmayacak mı? Böyle açıklama yetkisi mi yoktur yoksa nedir?
Askerin açıklama yetkisi olmaz olur mu?
Ya mutlaka vardır da niçin peki?
Açıklama yetkisi vardır ama şöyle söyleyeyim. Asker bu konuyla ilgili bir şey yapacaksa Adli müşavirine talimat verir.
Şimdi bu da hani Bazı şeyler kapalı kutu gibi duruyorlar ya.
Yok, adli müşavirine talimat verir. Bu işin aslı astarını yargı yoluyla nasıl sağlayacağına bakar ve onun gereğini yapar. Yani mekanizma çok açık çalışır. Açıklama yapılır ama bu tür suçlamalara karşı
Böylece Marketler Birliği dediğiniz gibi her 6 ayda bir bu tür iddiaları ortaya koymaz. Değil mi bir şekilde?
evet.
Yani
Yani tabii komutanların takdiri, ben ona şey yapmıyorum ama ben vatandaş olarak sadece bütün tepkiyi askerden beklemek de yanlış. Yani asker bizim askerimiz, marketler de bizim marketlerimiz. Yani burada biraz adilane ve olaya objektif bakmak lazım. Vatandaş olarak da bir konuyla ilgili bir yanlış gördüğümüz zaman tabii ki biz de köşe yazarı olarak, medyada yayın yapan arkadaşlar olarak, gazeteciler olarak, medya çalışanları olarak herkes farklı görüşte olabilir.
tepkinizi tabii ortaya koyacaksınız.
Ben bu görüşteyim. Ben katılmıyorum arkadaşların görüşlerine.
Evet.
Ben de bunu ifade ediyorum. Yani her şey askerden beklemek de şey olmayabilir. Onlar zaten yapacaksa bir şey yapar.
Şimdi vaktimiz varken madem askerleri <laughs> konuşuyoruz, askerlerden söz açıldı. Şimdi 1 Ocak 2014 itibariyle kısalacak olan askerlik süresiyle Türkiye'de var ilgili konu ve burada da tartışılıyor gündemde.
Evet.
İşte askerlik kısalıyor mu, kısalacak mı? Değil mi? Heyecan uyandırır ama ilginçtir. Konuşurken hep vatan görevi kutsaldır deriz, gitmek lazımdır deriz, işte bugün çağırsalar yeniden giderim deriz, öbür oğlumu da gönderirim deriz ama herkese dört gözle askerin <laughs> kısalma süresini falan merak eder mesela, bedelli bekler.
Evet.
Şimdi askerlik kısalıyor haberleri heyecan yaratıyor. Burası için de geçerli. Bununla ilgili Sayın Başbakan bir açıklama yaptı. Dedi ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nüfus ve yıllık çağ nüfusu ile Türkiye'ninki karşılaştırıldığında dedi, Türkiye'nin olanaklarının burada olmadığını, açık ve net olduğunu gördük. Dolayısıyla bu konuda bizim rahat davranma gibi bir şansımız yok dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Askerlik süresinin kısaltılması ile ilgili.
Evet. Şimdi askerlik süresinin kısaltılması ile ilgili olarak ben bir genel değerlendirme yapacağım. Sonra Kuzey Kıbrıs'a geleceğim. Şimdi bir askerin yetişmesi gerçekten çok kolay değil. Temel bir eğitimi var. Bunun 1-1,5 ay, eskiden 3 aydı. Kısalta kısalta 1,5 aya indirdiler. Daha sonra usta birliği dediğimiz asıl birliğine çocukların ataması yapılır ve burada artık hangi branşta eğitim gördüyse o branşta ilgili görevine başlar. Tabii askerlikte büyüklerimiz daha iyi bilir. Bazı şeyler usta çırak ilişkisiyle gider. Yani bir muhabereciyseniz o telsizi kullanımını, o telefon santralinin kullanımını aslında görev başında öğrenirsiniz. Ve onun aslında önemli zamanlarda ne kadar büyük bir görev olduğunu, ne kadar önemli bir görev olduğunu yaşayınca anlarsınız. Şimdi ben 94-95'te Güneydoğu'da bulundum, Şırnak'ta bulundum. Aktif tim komutanı olarak görev yaptım. O dönemde mezun olduğum zaman teğmen rütbesiyle ilk helikopterle Şırnak'a indim. Oradan da aldılar beni, dediler ki senin birliğin Cudi Dağı'nda, Kelgatepe'de. Helikoptere bindim, gittim. Tabur komutanı hoş geldin dedi, bölük komutanı hoş geldin dedi. 30 tane saçlı sakallı asker var. O zaman askerlik 18 ay. Kamuflajları yırtık pırtık. Hadi hoş geldin teğmen. Akşam 5 kilometre ileride Bonyaka köyüne pusuya çıkacaksın. Hayırlı uğurlu olsun. Haritan telsizin, evet baş.
Operasyon başladı.
Göreve böyle başladık. Bölgesel olarak yaşadığın şeyler ve askerlik yaptığın coğrafyanın askerlik süresiyle doğru orantılı olması gerektiğine inanıyorum. Yani o dönemde çatışmaya giriyorsun, karşındaki terörist grup ne kadar biz şey yapsak da 2, 3, 5 sene, 10 senelik elemanlar.
Bölgeyi biliyor.
Çatışmaya giriyorsun, onların da kendine göre bir taktiği, tekniği var. Senin kullandığın silahlara yakın silahları var. Gerçi senin üstünlüklerin var ama tecrübe olarak ilk karşılaştığımız zaman onların bir iki adım önde olduklarını, ancak silahlı kuvvetlerdeki etkin eğitim sistemi ve bizdeki usta çırak ilişkisi ve daha bilinçli insanların bu teşkilatın içinde olması bize orada üstünlük sağlıyordu. Ve 94, 95, 96, 97'de terör durma noktasına geldi. Neden? Çünkü asker artık askerlik süresi de bunu yapmaya elverişliydi. Asker çatışa çatışa ondan sonra usta çırak ilişkisiyle çok eğitimli bir hale geldi. Ve bu konuda üstünlük sağlamaya başladı. Şimdi baktığınız zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Tecrübesiz olduğu zaman bunun bedelini neyle ödüyoruz? Kanla ödüyoruz.
Hayatımız ödüyor.
Hayatımızla ödüyoruz. Sadece kendi hayatımızla ödemiyoruz. Silah arkadaşımızın hayatıyla ödüyoruz. Onun komutanın hayatıyla ödüyoruz.
Dolayısıyla diyorsunuz ki bir asker ne kadar eğitimli eğitim alırsa o kadar hayatta kalma başarısı da yüksek olur. Hani az önce dediniz ya siz cümle arasında, özellikle o dikkatimden kaçmadı. İşte kısalta kısalta bu süreye kadar indirdiler dediniz. Orada manidar olarak siz söylediniz aslında.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Savaşta her şey kan üzerine kuruldu. Yani bu hayatın gerçeği. Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde bile nedir? Önce yemek, yiyecek, içecek ihtiyacı, sonra barınma, ondan sonraki aşama güvenlik. Ondan sonra sosyalleşeceğiz. Ondan sonra kendimizi önemli hissedeceğiz. Bu üçüncü sırada bu iş. Barışta ter dökmeyen savaşta kan döker diye bir çok güzel bir söz var. Ben sadece şunu söylüyorum. Ben genç arkadaşları da anlıyorum. Evet, askerlik süresi insanın hayatından önemli bir dönem alır. İnsanı işinden gücünden eder. Sevdiklerinden eder. Doğrudur bunların hepsi. Ama yaşadığımız coğrafyanın da bir durumu var, bir gerekliliği var. Ben şimdi sınırın ötesindeki köylerde Rum Milli Muhafız Ordusu seferberlik görevlilerin evlerinde G3 piyade tüfeği olduğunu ben biliyorum. Bütün vatandaşlarımız da biliyor. Bunların evlerinde niçin bu G3 piyade tüfeği ve 100 adet mermi var? Kime karşı kullanacaklar? Evet, şu anda sulh halindeyiz ama henüz bir barış anlaşması imzalamamış ve herhangi bir anlaşmayla ilgili de arada böyle şu anda umut verici gelişmeler olsa bile o silahlar o evlerin içinde yine duruyor. Yani değişen bir durum yok, değişen herhangi bir şey yok.
Yani olası bir tehdit ya da çatışmada kendilerini savunması için, savunmaları için
Değişen herhangi bir şey yok. Bize kendilerine savunması için mi yoksa bize saldırmak için mi? Bunu bilebilir misiniz? Bunu bilemeyiz. Yani
aynı şekilde o zaman burası için de geçerlidir. <laughs> Yani değil mi?
onu söylüyorum. Ama salatalık bile 3 ayda yetişir.
İlk önce dediğiniz gibi can güvenliği.
Yani şimdi evet 12 ay askerlik. Tam bu adamdan performans alacağınız zaman askerlik bitiyor.
Askerliği bitiriyorsun.
Tam performans alacağınız zaman askerlik bitiyor. Ha, Türkiye'de bu işi profesyonel orduyla kapatabilirsiniz. Ha, bizde de böyle eğer bir kaynak yaratılır ise ileride, yani bana göre 6 aya da insin, 3 aya insin. Profesyonel bir ordumuz olur ise bu ülkede, bu da siyasi bir karardır. Yani bunun için eğer bir kaynak ayırır iseniz, bunun için gerekli ortamı yaratır iseniz bu böyle. Ama siz mevcut durumla eğer devam edecekseniz Sayın Başbakan Yorgancıoğlu'nun söylediği söz doğru bir söz. Çünkü bizim nüfus yapımızdaki genç nüfus oranıyla Türkiye'deki genç nüfus oranı aynı değil.
Evet.
Dolayısıyla şu anda askerlik süresinin kısalmaması gerektiğini ben de düşünüyorum. Ne kadar şey olsam da, gençlerle aynı duyguları paylaşsam da burada önemli olan doğruyu söylemek ve bizim bu söylediğimiz şeyler bir tecrübeden geçerek. Çünkü yanınızda arkadaşınız şehit olduğu zaman, komutanınız şehit olduğu zaman, aç susuz onları saatlerce o dağlardan tepelerden başka emniyetli yere götürmeye çalışacağınız zaman bunu acemi adamlarla yapmanız mümkün değil.
Tabii hani siz her türlü arazi şartlarını bilen bir tim komutanı olarak sormak istiyorum. Şimdi şöyle düşüncede olanlar da var. Oradan buradan ne mesaj göndermek istersiniz? Şimdi belli bir çevre, kesim diyor ki işte efendim topa tüfeğe ne gerek var? Şu anda biz zaten bilgi toplumunda yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim toplu tüfekli işimiz olmaz. İşte hatta askeri stratejik şeyler bile hani anlamını şu anda belki de yitirdi. Artık daha farklı, artık beyinler yarışıyor falan diyorlar ama bilmiyorum siz buna neler diyeceksiniz? Nasıl bir yorum getirirsiniz?
Ya topa tüfeğe gerek yoksa Rum da evindeki G3 piyade tüfeğini teslim etsin. Öyle değil mi? Topa tüfeğe gerek yoksa benim karşımda sınırın ötesinde beraber yaşamayı düşündüğüm, beraber bir anlaşma zemini aramaya çalıştığım toplumda bir adım atması lazım. Öyle değil mi? Öyleyse. Ama baktığınız zaman Kuzey Afrika coğrafyasından Orta Doğu'ya kadar, Türkiye'nin Doğu Anadolu ve Güney Anadolu'na kadar her yerde çatışma bölgeleri var. Yakınımızda Suriye, Irak, bunlar var. Bunlar bizim başımıza gelmeyecek diye bir şey var mı? Çok taze daha 74 öncesi 63 olayları, evet, 50'lerde yaşanan hadiseler.
Yalan mı oldu bunlar?
Bunu da görmek gerekiyor diyorsun.
Yani ben şunu savunuyorum. Evet, bilgi toplumu olmak önemli. Ama bu dünyada bunları sağlamak için Amerika ordusundan feragat ediyor mu? Etmiyor. Güçlendiriyor. Almanya ediyor mu? Etmiyor. Fransa ediyor mu? Etmiyor. İngiltere ediyor mu? Etmiyor. Rusya ediyor mu? Etmiyor. Biz niçin feragat edelim?
Feragat etmeyi bırakın, Deniz Kuvvetleri Donanması'nın komutanları gitti. Yani aslında ona konuşmak gerekiyor. Şöyle çok kısa olarak da ona bir değinir misiniz lütfen?
Valla
Bugün Başbakan Erdoğan da bu konuda açıklaması oldu. Yani bu istifaların ardı arkası kesilmeyecek gibi. Niçin istifa ediyorlar sizce donanma komutanları?
yani ben şöyle söyleyeyim. En son istifa eden Koramiral Atilla Kezek. İzmir Tersanesi'nde bir işçi babanın çocuğu. Dişiyle, tırnağıyla, dürüstlüğüyle, çalışkanlığıyla ve sporculuğuyla Koramiral rütbesine kadar geldi bu komutan. Artık Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı demek bir sonraki görev Türk Donanması'nın komutanı olacak ve mütakip görevi Deniz Kuvvetleri Komutanı. Yani Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nı, Türk Donanması'nı bu amiralimiz yönetecekti. Ben olaya insan kaynakları yönetimi açısından yaklaşacağım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Atilla Kezek binlerce lise mezunu veya ortaokul mezunu arasından seçilmiş, Deniz Lisesi'nde okutulmuş devlet tarafından. Buna bir para harcanmış. Deniz Harp Okulu'nda okutulmuş, buna bir para harcanmış. Gemilere atanmış, yara savunma subaylığı, muhabere subaylığı, silah subaylığı, akabinde harekat subaylığı, ikinci komutan, komutan, komodor, filo komutanı, ondan sonra Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı'na kadar yükselmiş ve siz artık o kadar yatırım yapmışsınız ki bu insana, Türk Deniz Kuvvetleri'ni sana emanet edeceğim. Ve o vasıfta bir komutana sahip oldunuz. Bu komutanın ve altındaki teknik başkanı amiralin, yani Deniz Kuvvetleri'ndeki gemilerin tüm teknik bakımından sorumlu, bütün bunun elektronik sistemlerinden sorumlu, bütün silah sistemlerinden sorumlu, yeni gemilerin yapılması, Milgem projeleri vardı, milli gemi projeleri var. Bütün bunlardan sorumlu iki tane değerli insanın istifa etmesi, kim ne derse desin, Deniz Kuvvetleri'nin harekat müessiriyetini düşürmüştür. Bu benim fikrim. Çünkü bir komutan birliğinin beyni ve itici gücüdür. Siz bu içeride bu kadar değerli insanların dışarı çıkması ve devletin o yıla kadar onlara binlerce lira yatırım yapması ve çok sevdikleri donanmadan, deniz kuvvetlerinden ayrılmaları kolay bir karar değildir. Ben sadece bunu Türk donanması olarak değil, Türkiye'nin kaybı olarak görüyorum. Kolay kolay yetişmiyor bu insanlar. Bunları kaybetmek yerine kazanmak gerekir. Bu çok önemli bir konu.
Tabii olayın siyasi boyutu da var ama ona başka bir günün konusu olsun isterseniz. Çünkü epey bir vaktimizi aştık. Az sonra ana haber bültenimize gireceğiz.
Peki.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim efendim.
Verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, az sonra kısa reklam arasından sonra ana haber bülteninden karşınızda olacağım.